Ben fetö deyince senin neden paniğe kapıldığını biliyorum. Ben konuşurken istediğin kadar gürültü çıkarabilirsin. Ama biz gürültüye pabuç bırakmayız Sayın Özkan. altmış dokuza göre kürsüden konuşmak istiyorum.
Buyur. Buyurun.
Gözüne baka baka konuşacağım. Biz hayatımız boyunca çok çeşitli iddialara, ithamlara ve iftiralara cevap vere vere geldik. Biz gül bahçesinden gelmiyoruz. Biz hiç kimsenin himayesinde de siyaset yapmadık. İyi Parti'nin kuruluşunun demokrasi ve hukuk mücadelesinden kaynaklanarak kurduğunuz her türlü tuzakları ve oyunları bozarak gerçekleştiğini idrak etmek mecburiyetindesiniz. Genel başkanımıza ithamda bulundunuz. Dinle, bak dinle, hala yalan konuşuyorsun, sataşma. Hala iftira atıyorsun, müfterilik yapıyorsun. Dinle, boş yere konuşma. Demokrasi ve hukuk mücadelesi vererek kongre talebinde bulunduk. Bize o dönemde on beş Mayıs iki bin on altı tarihinde kongre yapacağımıza dair, sizin o engellediğiniz kongreyi kastediyorum, o kongreyi yapacağımıza dair gün verildi. Sayın Genel Başkanımızın o ifadesinin içinde sizin söylediğiniz gibi on beş Temmuz'dan sonra başbakan olacağım cümlesi yok. on beş Temmuz ifadesi de hiç yok. Çıkardığınız troller vasıtasıyla yaydırdığınız, ki onun da arkasında o dönem fetö örgütü vardı, onun trolleri vardı. Ayın on beşinden sonra her şey başka olacak ifadesi var. Ayın on beşinden sonra. Onun on beş Temmuz hain darbe teşebbüsüyle ilişkilendirilmesi en basit tarifiyle siyasi namussuzluktur. Buradan ilan ediyor. Genel kurula saygılarımı sunuyorum.
Birleş.